Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi kullanıcılar kısmında ne demişiz? Kullanıcılara ait rolleri görüntüleme. Geldim. Şimdi admin areasında şöyle tüm kullanıcıları listelediğimiz nerede listeliyoruz bunları biz? Rol atama kısmında sanırım listeliyoruz. Şöyle, evet, rol atama kısmında tüm kullanıcıları listeleyip kişilere rol ataması yapıyoruz. Şimdi kullanıcının adını soyadını getiriyoruz. Bir de burada neyini getirmemiz lazım? Rollerini. Birden fazla rolü varsa birden fazla rolünü getirmemiz lazım. Peki. Şimdi app user içerisinde bu kişinin rollerini listeleyeceğimiz bir kısım lazım. Geldim burada. User Service'ten değil de direkt User Manager'dan yapabiliriz biz bunu. Şöyle var user roles diyelim. Await ile User Manager'dan get roles async diye bir metodumuz var. Buraya kullanıcıyı göndermemiz lazım. Hangi kullanıcı? Şöyle o zaman giriş yapan kullanıcıyı öncelikle, yok, giriş yapan kullanıcı olmaz. Şimdi burada values içerisinde ne geliyor? Tüm kullanıcılar geliyor. Tüm kullanıcıların bir de rollerinin de gelmesi lazım. Biz burada listeleme yaparken ad, soyad, kullanıcı adı ve ID'si, ad, soyad, kullanıcı adı, ID ve rollerini listeleme. Bir model üzerinden yapalım o zamansa. Şöyle yapalım. Bir tane model tanımlayalım. DTO da tanımlayabiliriz aslında. Yani user DTO olarak da tanımlayabiliriz. Bir bakalım şöyle user role DTO var. Bu bizi karşılamaz. Tamam, model üzerinden gidelim. Model içerisinde bir tane sınıf oluşturalım. User view model olsun. Tamam. User view model içerisinde bir kere bize ne lazım? ID'si lazım. Ondan sonra name, surname değeri lazım. Biz burada direkt istediğimiz değerleri kullanabiliriz. Ad, soyad, kullanıcı adı, Username ve list string formatında roles diyelim. Liste olarak da rolleri burada alalım. User view model içerisinde. Güzel. Geldim. Şuradaki. Şimdi get all users burada values içerisine geldi. Peki. Values içerisinden değerleri alıp bir atama işlemi yapacağım. Var user list diyelim mesela. Şöyle from x in values diyelim. X'in içinde zaten user var. From user in values içerisinde select new deyip user view model diyelim. Burada ID user'dan gelen ID. Ondan sonra name surname user'dan gelen first name artı bir tane boşluk, bir artı daha user'dan gelen ve last name. Geldim. Username değerine user'dan gelen bir username atacağız. Ve şimdi roles'e atama yaparken new deyip new list string deyip, tamam mı? İçerisine tekrar new şöyle user'dan gelen, pardon, şöyle user'dan gelen burada rolünü almamız lazım, değil mi? Şimdi burada bir farklı bir yönteme gideceğiz. Roles dedikten sonra şimdi roles bir liste. Burada da bir liste olması lazım. Onu şurada tanımlasak var user roles diyerek await user manager'dan get roles async deyip, tabii şunu benim burada yapmam lazım da, yani user manager get roles async deyip buradan gelen user'ın değerini buraya göndermem lazım ki, değil mi? Şuradan her birinin içerisinde bir user var. O kişinin rollerini alıyor olması lazım burada. Yani şu yaptığım işlem normalde Mesela values'dan first or default dediğimizi varsayalım. İlk kullanıcının rollerini aldığımız zaman içerisinde ne var? List string var zaten. Tamam. Query içerisinde await kullanamadığımız için burada hata alıyormuşuz. Şimdi o zaman bunu direkt result diyerek sonucunu alabilir miyiz? Yine alamadık. Ne diyor? IList string doesn't contain a definition for get awaiter. Şöyle wait desek. Await'i silip direkt sonucunu alsak. Bu şekilde yapabilir miyiz? Bunu da en son toList'e çevirsek. Sanırım bu şekilde çözdük gibi. Tamam. Çünkü burada iList geliyor. Biz burada list olarak tanımladık. O yüzden şimdi user list'in içerisinde bir IEnumerable user view model var. Güzel. Tamam. IEnumerable modeli de toList deyip listeye çevirelim. Artık burada da user listi gönderebiliriz. Tamam. İndeksin içerisine gidelim. Şurada artık biz user view model tanımlayacağız. Ondan sonra şuna ihtiyacımız yok. Burada kullanıcının direkt biz name surname'ini direkt alabiliyoruz artık. Username'ini alıyoruz. ID'ye yine ulaşabiliyoruz. Bir de şurada td içerisinde şurada bir for each daha dönüp var role in item'dan gelen roles. Roles'e göre burada dönüş yapacağız. İçerisinde ne tanımlayalım? Bir span tanımlayabiliriz. Span class ne diyelim? Yine bir badge oluşturabiliriz. BG ne olsun? Mesela dark olabilir. Şöyle text white diyelim. Kullanıcının rollerini burada içerisinde, badge içerisinde görelim. Role nokta. Direkt rolü gösterebiliriz zaten string olduğu için. Tamam.
String olarak roller geldiği için direkt rolü burada yazdırabiliriz. Tabii şöyle at ile birlikte rol. Rolden bir şeye ulaşabiliyor muyuz? Hayır. Direkt zaten string. Tamam. Şimdi burası kullanıcı listesi. Rol atama kısmındaki kullanıcı listesini rolleriyle birlikte görebilecek miyiz? Ona bakalım. Gelsin burası. Önce bir admin tarafına tekrar gidelim. Kullanıcılarımızın rolleri. Şimdi birden fazla rol olduğu takdirde bütün rollerini orada görmeyi planlıyoruz. Yani bir kişinin hem admin rolü hem işte teacher rolü ya da hem teacher hem student rolü gibi bir şey olabilir. Mesela Udemy'de böyle bir seçenek var. Yani hem eğitmen hem şey rolü. Şöyle kullanıcılar kısmına gidelim. Bakın, teacher ve user. Yani bu kişinin hem teacher hem de user rolü varmış bakın. Mesela admin rolüne sahip burada bir kişiyi aynı zamanda eğitmen rolü de atayabilir miyiz? Atarız bakın. İki rolü de sahip. Şuraya sadece bir başlık yazmamışız. Ad soyad kullanıcı adı dedikten sonra bir tane de şurada diyelim ki rolleri diyelim mesela. Başlığı da tanımlamış olalım. Tamam. Ad soyad kullanıcı adı rolleri ve rol ata kısmı gelmiş oldu. Burayı da istediğimiz formatta yapmış olduk. Yapılacaklar kısmında şunu da yapmış olduk. Şunu da silelim. Siteye git alanı bu basit. Aslında bunu direkt bölmeden bunu yapabiliriz. Şöyle admin layout'a gidelim tekrar. Views shared admin layout. Ondan sonra şöyle en üstte yapabilir miyiz mesela? Yapabiliriz. Şuradaki şu li tagını şuradan kopyalıyorum. Yapıştırdım. Siteye git diyelim. Ondan sonra burada MDI View Dashboard yerine işte laptop diyelim mesela. Ondan sonra href kısmına da home index'e yönlendirsin bizi. Şöyle Sayfayı yenileyelim. Tamam. Siteye git kısmında gelmiş oldu. Kullanıcılar çalışıyor. Kurslar çalışıyor. Şöyle siteye git dediğimizde zaman da ana sayfaya gidiyor. Burayı da tamamlamış olduk. Şunu da sildik. Çıkış yap kısmı yapmamıştık. İsterseniz onu da yapabiliriz. Çıkış yap kısmını da yapalım isterseniz. Şöyle controller'lardan şunu bir durdurayım projeyi. Arayüz içerisinde, arayüz içerisinde değil pardon, direkt controller içerisinde login controller'a gidelim. Sign in metodumuz var. Sign in metodundan sonra şöyle public async task action result ve sign out metodu olsun. Şöyle sign out metodundan sonra içerisinde de sign in manager kullanacağız. Burada kullanmış mıydık daha önce? User service üzerinden gitmişiz biz burada. Bir bakayım içerisinde. Logout async var. Güzel. Bunu implementasyonuna bakalım. Ha, içine bir şey yazmamışız. Şöyle await ile birlikte sign in manager'dan sign out async metoduyla birlikte geriye bir değer dönüyor mu? Var result desek void bir metotmuş. Bir şey dönmüyor geriye. Biz direkt sign out dedikten sonra kendimiz return true diyebiliriz. Tamam. Ya da direkt bunu hani task içerisinde bir şey dönmeyebiliriz. Yani aslında o daha mantıklı olur. Şöyle bir void olarak şu interface'in içerisine tekrar gidelim. Logout'u geriye bir şey döndürmeyen bir asenkron metoda çevirelim. Geldim login controller'a. Burada direkt await şöyle user service'ten logout async diyelim ve return redirect to action Redirect to action deyip çıkış yaptıktan sonra nereye yönlendirsin? Tekrar ana sayfaya yönlendirebilir. Şöyle index, nerenin indeksi? Şöyle home controller'ın indeksine bizi yönlendirebilir. Tamam. Altını çizmesinin sebebi awaitable diyor. Zaten await metodunu da kullandık. Şöyle bir tekrar implementasyonuna gideyim. Tamam. Sign out. Bir saniye. Şarjımızı da takalım. Ha, sign out metodu olduğu için çakışma işlemi oluyor burada. Logout diyelim işlem. Tamam, bu şekilde olsun. Controller base içerisinden de bir aynı metot varmış. O yüzden altını çiziyormuş. Tamam, ismi logout olsun. Biz şöyle admin layout'umuza tekrar gidelim. Admin layout'umuzun navbar kısmında şurada bir logout kısmı vardı. Şuna bir çıkış yap diyelim. Buraya bir link verelim ref kısmına. Login controller'daki logout'a gideceksin. Çıkış yap dediğimiz zaman. Bunu bir de application cookie'de de belirtelim. Program CS tarafında. Şurada login logout. Ha, zaten yapmışız. Tabi daha önceden metodu hazırlamadan hazırlamışız biz burayı. Tamam, logout olarak login içerisindeki logout'u hazırlamış olduk. Güzel. Çıkış yapma işleminde deneyelim. Giriş yapan kullanıcının adını soyadını yukarıya getirmiş miydik? Biz onu yapmamıştık sanırım. Onu da yapabiliriz. Yapılacaklar kısmında bunu belirtmiş miydik? Mesela bunu yazmamışız. Bunu da yapalım.
Şimdi admin tarafına erişmeye çalışalım öncelikle. Şöyle admin tarafına erişmeye çalışalım. Tekrar girişe yönlendirdi bizi. Geldik. Şuradan bakın, çıkış yap kısmına burada link vermiştik. Çıkış yaptık. Artık tekrar girmeye çalıştığımız zaman admin tarafına tekrar index login atıyor bize. Güzel. Burayı da halletmiş olduk. Bir sonraki kısımda o zaman şu çıkış yapı da sileyim. Öğrenciler ve eğitmenleri listeleme gibi bir şey demişiz. Onları da yapalım. Bir sonraki kısımda o zaman tüm kullanıcılar yerine bir de eğitmenler ve öğrenciler listesi gibi bir şey yapalım. Tamamdır. Sonraki kısımda görüşmek üzere.